Edelim. İki, hükümetin genelde ışık verir mi böylesi zam görüşmelerinde? Önden bir tahmininiz olur mu? Bir fısıltı olur mu? Ağustos ayının başında hükümetin size göre yaklaşımı nasıl olacak? Merak ediyoruz kısacası detayları.
Şimdi Can Bey, tabii ki <clears throat> Memur Sen 2008'den beri ben şahsen bu toplu görüşme ve toplu sözleşmeleri yürüten birisiyim. 2012'den beri de toplu görüşme yapıyoruz. Toplu sözleşme yapıyoruz. Bu toplu sözleşmede 6. dönem toplu sözleşme. Tabii kamu işveren bu konuda bir sinyal verir mi? Vermez. Fakat piyasa şartları veya bütçenin durumuna bakarak bir sinyal alma durumu söz konusu olabilir. Fakat bunlar <clears throat> sonuçta hükümetlerin kendisinin hazırlamış olduğu bütçe kalemleridir. Bir de gerçek durum vardır, reel durum vardır. Bu reel duruma bakarak biz Memur-Sen olarak taleplerimizi hazırladık. Geçmiş yıllara baktığımız zaman, geçmiş yıllarda iktidar enflasyon hedefi var fakat o enflasyon hedefini hiçbir zaman tutturamamış bir yıl haricinde. 2012'den bu tarafa, yani toplu sözleşme görüşmelerine başladığımız günden beri bir bakıyoruz ki enflasyonda sürekli bir artış var. Hedefi tutturamamış. Mesela 2021 yılını 8.45 alırsak geçen yıla oranla %41 oranında bir artış söz konusu. Enflasyon oranında. Şimdi böyle bir oranda sizin günün şartlarına göre bir talepte bulunmanız lazım. Çünkü size <clears throat> 2021 yılında teklif edilen 3+3 zaten ilk 7. aya gelmeden aşmış, 8.45 olmuş. Yani bir şeyde şaşma olabilir. Hedeflerde şaşma olabilir. Bir standarttan sapma mutlaka olabilir. Fakat bu standarttan sapmanın bir ölçüsü olması lazım. Burada %100 değil, %300'e yakın bir standarttan sapma var. Bu standarttan sapmaları da dikkate aldığımız zaman biz Memur-Sen olarak diyoruz ki memurlarımızın geçmiş yıllardan olan bir kayıplar var. 5. dönem toplu sözleşme ki içinde bulunduğumuz 2021 yılını da kapsayan, 2021 yılını kapsayan toplu sözleşmelerde 4+4, 3+3 hakem kuruluna gidildi ve hakem kurulunun memura vermiş olduğu zam bu. Enflasyon farkı ödemesi demek bir zam değildir. Enflasyon oranındaki zam gerçekte bir zam olmadığını defaten söylüyoruz. Çünkü sizi paranın değerini ancak koruyorsunuz fakat alım gücünü korumuyorsunuz. Bir piyasa şartları var. Piyasada hepimiz çarşıya, pazara ve marketlere gidiyoruz ve orada oluşan, özellikle bu pandemi döneminde hızlı bir şekilde oluşan fiyat artışları da dikkate aldığımızda diyoruz ki biz 2021 yılında tek seferde memur 2022 ve 2023 yılını dikkate alarak 2022 yılında tek seferde %21 oranda bir zam talebimiz var. Geçmiş yılların telafisi, yani 5. dönem toplu sözleşmeden kaynaklı alım gücünün düşmesinden kaynaklı olarak da 600 bin lira, 600 lira seyyanen bir zam talebimiz var. Bir zamın enflasyon oranında olabilmesi için, yani gerçek manada bir zam olabilmesi için enflasyonu biz enflasyon karşısında koruyoruz diyebilirsiniz. Fakat enflasyonun üzerinde gelişmeden, büyümeden bir pay alabilmesi için bunun refah payının olması lazım. 3 artı 3 de refah payını istiyoruz. Bizim bu seneki toplu sözleşme görüşmelerinde beklentimiz bu. Bunun üzerinde de ısrarla durmaya çalışacağız. Bize geçmiş dönemlerde gösterdi ki Merkez Bankası enflasyon hedefleri, 3 yıllık ortalamalar, yani Maliye Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu, bunların hiçbirisinde enflasyon hedefi tutturulamamış. Tabii ki enflasyon hedeflerinin böyle düşük tutulmasının hükümet tarafından bir anlamı olabilir. Fakat bizim açımızdan bir anlamı yoktur. Biz sonuçta cebimize giren paraya ve giren paranın alım gücüne bakıyoruz. Dolayısıyla memurlar, sabit gelirler, emekliler, memur emeklileri de bizim alanımız içerisinde olduğu için onları da dahil ediyoruz. Alım güçleri düşmüş. Bunların alım güçlerinin artırılması için bir çaba sarf edeceğiz Ağustos ayı boyunca.
Peki Sayın Tonbul, nihai sonuç ne zaman alınacak? Ne zaman çıkacak resmi karar?
Tabii ayın ikisinde ilk görüşme başlanacak ve bir takvim belirlenecek. Ayın ikisinde. Ayın ikisinde biz ilk teklifinde gelmesini istiyoruz. Yani kamu işveren tarafından biz çünkü taleplerimizi ilettik. Bir haftalık bir süreçleri var. Bu bir hafta içerisinde incelerler. Ayın ikisinde ilk teklifi inşallah verirler. Geçmişte böyle bir hükümetin ilk teklifi olmadı. Biz taleplerimizin tamamına teklif getirilmesini bekliyoruz. Yani kamu işvereni bunu ciddiye alacak çünkü 20 milyon insanı, 2 milyon da emeklisi var bunun. Onların da ailelerini düşünürsek 25 milyona yakın bir kitleyi dikkate alması lazım. Taleplerimizin tamamına Bir teklifle gelinmesi lazım. Bu teklifler tabii tarafımızdan incelenecek. Bunların makul olanları ve makul olmayanlar üzerinden pazarlıklar sürecek. Hakem kurulu dahil olmak üzere bizim toplu sözleşmede 4688 sayılı yasa bir aylık süre bize veriyor. Yani Ağustos'un 31'inde bu işin hepsinin tamamlanmış olması lazım. Tabii biz istiyoruz ki toplu sözleşmeyi masada bağlatlayalım. Hakem kurulu uygulaması olmasın. Can Bey, şunu söylemek istiyorum yani kamuoyuna.
Buyurun.
Çünkü geçen dönemki hakem kurulu maalesef Türkiye'de bir kötü bir tarih yazdı. Onu söylemek istiyorum.
Neden bir hatırlatma da yapalım o halde Sayın Tonbul?
Şimdi şöyle söyleyelim. Toplu sözleşme görüşmeleri kanundan sonra bir de yönetmeliğimiz var. Bu yönetmelikte der ki işte toplu sözleşme görüşmelerinde uzlaşılan ve uzlaşılmayan konular bir metin haline getirilir, toplantı tutanağı haline gelir. Geçen toplu sözleşmede Sayın Bakan toplantı tutanağı tutmakta ısrarla kaçındı. Bu toplantı tutanakları daha sonra eğer uzlaşılamazsa tespit tutanağı haline getirilir. Yine uzlaşılan ve uzlaşılmayan konular belirlenir ve tespit tutanağı yapılır. Sanki bu bir aylık sürenin hiç görüşülmemiş gibi Sayın Bakan tespit tutanağı tutmaya kalktı. Biz de bu tespit tutanaklarını imzalamadık. Hatırlarsanız geçmiş arşive de bakılırsa bunlar ortada.
Evet.
Tespit tutanakları tutulmadığı için, yani daha doğrusu hiç görüşme yapılmamış gibi tamamını, toplu sözleşme taleplerimizin tamamını hakem kuruluna gönderildi. Hakem kuruluna da uzlaşılan ve uzlaşılmayan konularda bir tutanak olmadığı için de herhangi bir evrak gönderilmediği için ilk 2 gün, 3 gün bir çalışma yapılmadı. Ben aynı zamanda hakem kurulu üyesi idim de. Ne yapıldı? Sadece sendikalar dinlendi. Sendikaların talepleri doğrultusunda sanki yeniden bir toplu sözleşme masası kuruldu orada. Oysa ki orası hakem kuruluydu.
Tabii.
Yeniden bir toplu sözleşme masası kurulmayacaktı. Sendika tarafı sanki taleplerini ileten sendika tarafı, hakemin diğer tarafı da işveren vekili gibi davrandı. Bu doğru bir yaklaşım.
Bu yılda böyle bir ihtimal var mı Sayın Tonbul?
Ben böyle bir ihtimalin olmasını beklemiyorum. Çünkü kötü bir örnek. Dolayısıyla ondan önce yapılan 4 toplu sözleşmede böyle bir olay olmamıştı. Sadece geçen yılkinde olmuştu. Bu müktesebatın, yani ondan önceki 4 müktesebatın dikkate alınarak bu sene böyle yapılması gerektiğini Sayın Bakanı zaten ziyaretimizde hayırlı olsun ziyaretine gittiğimizde de Bunu ifade etmiştik. Yani her gün yapılan görüşmelerde uzlaşılan ve uzlaşılmayan maddeler konusunda tutanak tutulması talebimiz var ki yönetmelik gereği de bu yapılması lazım ki işçilerimizin daha hızlı ve kolay yürümesi açısından bunu özellikle duyurmak istedim. Kamuoyunun da bunu bilmesi lazım.
Elbette.
<clears throat> Çünkü toplu sözleşme sonuçta 2 yılda bir yapılan ve 25 milyon insanımızın beklemiş olduğu bir sonuç var. Bir de memurlara yapılacak her türlü zamlar sonuçta ülkenin ekonomisini döndürecek, para çarkı yurt içerisinde dönecek bir sistem. Halkımızın refahı açısından da bu önemli olarak görüyoruz. Onun için de bu sorumluluk altında çalışmaya devam edeceğiz.
Peki Sayın Tonbul, vakit ayırdığınız için teşekkürler. Yine Ağustos ayı boyunca tarafınıza ulaşmak, yine bilgi almak isteriz görüşmelere dair. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Peki şimdi devam ediyoruz efendim.